Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün 29 Mayıs günlerden Perşembe. Perşembe günleri bildiğiniz üzere yatırım tavsiyesi vermeden sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz kıymetli dostlarım. Konumuz kripto paralar, konumuz Bitcoin, konumuz altcoin'ler. Bir bakalım bakalım vaziyetimiz nasıl? Genel olarak piyasa 0.42 düşmüş. Aslına bakarsanız dün çok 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 fazla düşmüştü piyasa. Bu toparlanmış hali 0.42. Hacim olarak baktığımızda düne nazaransa %6.45 artıdayız. Pek de bir problem yok açıkçası. Bitcoin 0.08 yeşil, Ethereum %3 yeşil. Ethereum'da 2700, bazı kaynaklar 2800. Biz de 2700-2800 arasında gidip geliyoruz. Bu bölge yani 2700-2800 aralığındaki bölge, ben 2700 ama Glassnode yatırım analizcileri 2800 bandını söylüyor. Bu 2700-2800'ün üzerine atmadan Ethereum'da dönüş başlamıştır. Ethereum uçuyor, kaçıyor. Ethereum alın, yumulun diyemiyorduk. Şu an 2727'de. Dilerim bu 2700'lerin üzerinde 2 günlük kapanış gelir de ufak ufak Ethereum'a giriş yapabiliriz. Bugün %3.16 Ethereum pozitif. Ripple ısrarla arkadaşlar, yani çok olumlu, çok iyi haberler gelmesine rağmen Ripple cephesinde özellikle Dubai tarafından, Birleşik Arap Emirlikleri tarafından güzel haberler gelmesine rağmen bir türlü toparlayamıyor. Sebebi de Amerikan hükümetiyle arasını hala bozuk olduğunun piyasadaki olan algısı. Trump'la ilgili bir fotoğraf, Cynthia Lummis'le ilgili bir randevu gibi bir şey koparabilirse Ripple yeniden yükseliş trendine girecek gibi duruyor. Ripple'ın acilen asıl yükseliş hareketi bildiğiniz üzere Trump'ın seçimi kazanmasıyla gelmiştik bu seviyelere. 0.40 centlerden 3 dolarlara kadar çıkmıştık. Şu an hükümetle arası bozuk algısını yıkması gerekiyor yükselebilmesi için. BNB hafif yeşil, Solana hafif kırmızı, Doge 1.30 artıda hafif pozitif, Cardano 0.25, Tron 0.50, Sui 0.90, Hype %3.16 eksi de, Link hafif yeşil ve AVAX da 1.26 yeşil. Genel olarak arkadaşlar bu coinlere baktığımızda mesela AVAX dün bayağı bir negatifti. Bu negatifler pozitifliğe doğru böyle ufak ufak ilerliyor bu coinlerde.
Günün şampiyonu en tepede SPX. SPX'i bundan bir ay önce aşağı yukarı alınız demiş idik. SPX buralardan alınır demiş idik. Bir ayda %110 yapmış SPX. Zcash %9 gitmiş dünden bugüne. Zcash'te bu ay %52 gitmiş. Yarı yarıya kurtarmış parasını. Ethereum New Service. Ethereum gider de Ethereum New Service gidemez mi? Tabii ki de gider. Pepe hakkındaki yorumum bana çok soruluyor arkadaşlar. Pepe hakkında yorumum şuydu. Pepe Bey diyeceksiniz diye. Ve dediğimizden bugüne de %60'ın üzerinde bir yükseliş var Pepe Bey'de. LDO, dün long açmıştık LDO'ya. Devam ediyor. Floki'ye long açmıştık. Devam ediyor. Arada SK'ye, Uniswap'ta. Bunlar da günün şampiyonları, günün önde gidenleri. Kaybedenler Fartcoin, kaybedenler P-Coin, kaybedenler Hype, kaybedenler Jab, kaybedenler VET, kaybedenler ne yazık ki INJ olmuş dünden bugüne. INJ'ye bakıyorum. INJ'de de şuralardan bir longumuz vardı. Çok hafif bir kârdaymışız. INJ'yi kaybedenler de görünce açıkçası üzüldüm diyebilirim. Peki vaziyetimiz ne? Bitcoin'de durum ne arkadaşlar? Göstergeler ne söylüyor? MACD sat sinyalinde ısrar ediyor. Sat sinyali MACD'de devam ediyor. Bitcoin'de öyle uçuyoruz kaçıyoruz diyemiyoruz ama baktığımızda bir diğer geriye kalan bütün göstergeler, şu basit hareketli ortalama 10 günlük haricindeki göstergeler ya nötr, biz bu işten anlamadık, ya da al sinyali üretmişler Bitcoin tarafında. Bitcoin tarafında öyle kötü bir durum yok. Görünmüyor. Yön yukarı gibi görünüyor. Zaten grafik olarak baktığımızda sene 1950'lerde 9 Nisan 25 2025 tarihinde buy sinyalini almış idik Bitcoin'de. O gün bugün çıkıyoruz, yataya bağlıyoruz, çıkıyoruz, yataya bağlıyoruz, çıkıyoruz, yataya bağlıyoruz, çıkıyoruz, yataya bağlıyoruz arkadaşlar. Bu artık hani ne diyebilirim ki yani bu böyle ilerliyor. Çıkıyor ve üst band kanal, alt band kanal, üst band kanal, alt band kanal, üst band kanal, alt band kanal arkadaşlar. Bu şekilde ilerliyor bu meret. Görmedim, duymadım, bilmiyorum olmasın. Üst banttaydık. Bir şeyler olması gerekiyordu. Piyasaya haberler gelmesi gerekiyordu ve aşağıya düşmesi gerekiyordu. Aşağıya düştük. Alt banttan aldık. Üst banda çıkamadan böyle santimle, şuradaki gibi santimle aşağı indik ve alt bantta 106.842. Burası kanalımızın altı idi arkadaşlar. Bakalım şöyle ne diyelim, bakalım Twitter'da dün paylaşmışız 21 saat önce.
Bitcoin kısa vade kanalın alt bandına uğrayacak gibi duruyor dedik. Dünden söyledik. Bunu söylediğimizde sevgili dostlar fiyat 108 binlerdeydi. 106.800'lere inmesini bekliyoruz diye dünden söyledik. Şimdi bugüne geliyoruz. Şöyle bir saatliğe alalım. Bizim inmesini beklediğimiz seviye 106.800 bölgesine inecek gibi duruyor arkadaşlar. Destek burası. Desteğe geldiği gibi yukarıya hareketini yapıyor. Şimdi burada ne var? Burada 200 günlük hareketli ortalama var. Bu 200 günlük hareketli ortalamayı kıramaz bu Bitcoin. Kırar ama kıramaz. Nasıl kıramaz? Şöyle kıramaz. Buraya vurur, bir geri çekilir. Bu saatliktir bu arada. Vurur, gene geri çekilir. Vurur, geri çekilir. Üzerine attı mı yola bu da. Burası bizim önümüzde bir engeldir arkadaşlar. Bu engel nereden geçiyor? 108.000, 109.000. 109.000'den geçiyor. Biz bugün Bitcoin'de 109.000'in üzerine göremeyiz gibi geliyor ama yarın görürüz Allah'ın izniyle. 109.000'lerde çok sağlam bir direnç var. Vurur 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 geri çekilir. Ya şöyle aslında demek istediğim şu arkadaşlar. Bakın burada düşüyor aşağıya. 1 saat, 2 saat, 3 saat, 4 saat, 5 saat, 6 saat, 10 saat, 15 saat, 16. saat her neyse salladım bunları, saymadım. Buradan aşağıya düşüyor ya. Şuradaki oyalanma var ya. İşte böyle bir oyalanma bekliyorum. Böyle bir oyalanma, ardından yukarıya gitmesini bekliyorum. Şurada nasıl oyalanarak aşağıya düştüyse şimdi de yukarıya oyalanarak gitmesini bekliyorum. Nereye? 101.800'lere doğru gitmesini bekliyorum Bitcoin. 108.111'i pardon 111.800 bölgesini Bitcoin kıramaz. Arkadaşlar bu sefer de bakın buradan buraya hızlı. Burada hareket etmesini bekliyorum. Olur da iki tane 4 saatlik yeşil kapanışı görebilirsek burada yeni hedefimiz 114 olur. Ondan sonra burayı da kıramaz. Oyalanır. Kırarsa olur da 4 saatlikte oyalandıktan sonra kırarsa iki tane yeşil görürsek de bu sefer 119 binlere gitmesini bekleriz. Normal şartlar altında NŞA buraya gelip burayı kıramaz dedik ya. İki tane 4 saatlik kırmızı görürsek bu çizginin altında da tekrardan kanalın altına iniyor deriz o zaman arkadaşlar. Şu an için kısa vadede Bitcoin'de birazcık nötr, ardından buraya 111'lere gitmesini bekliyoruz biraz oyalandıktan sonra. Peki ya altcoin'ler? Others'a bakıyoruz arkadaşlar. Others'ta vaziyetimiz neymiş? Others'ta da Bitcoin gibi bir yükselen kanal var. Şekil 1A'da gördüğümüz üzere düşen kanal kırılmış arkadaşlar.
Gel koçum sen de buraya. Düşen kanalımız kırılmış. Artık yükselen kanalımız başlamış. Hayırlı uğurlu olsun. Bu yükselen kanalda işte çıkıyoruz. Geri backtest yapıyoruz. Çıkıyoruz. Geri backtest yapıyoruz. Çıkıyoruz. Geri backtest yapıyoruz. Çıkıyoruz. Geri backtest bölümündeyiz arkadaşlar. Şu kanalı kıracağız illaki. Kanalı kırdıktan sonra güzel bir altcoin'lerde güzel bir rally göreceğiz gibi görünüyor. Buralardan <clears throat> altcoin'ler satılmaz gibi duruyor arkadaşlar. Şöyle bakalım. Total 3'e bakalım. Ethereum'u falan çıkardıktan sonra geriye kalan altcoin'ler, Bitcoin'i ve Ethereum'u çıkardık. Burada da bir kanal var arkadaşlar. Burada da bir aşağı, bir yukarı, bir aşağı. Bakın yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı. Şu an aşağı bölümündeyiz. Tekrardan yukarı gitmesini bekliyoruz. Kör topal ilerliyor piyasa arkadaşlar. Aşağıdayken olumlu bir haber geliyor. Yukarıya pompalanıyoruz. Yukarıdayken olumsuz bir haber geliyor. Aşağıya doğru düşüyoruz. Piyasa bu. Ama ana yöne baktığımız zaman şöyle genişletilmiş ekrandan ana yöne baktığımız zaman ana yönün yukarı olduğunu görüyoruz. Şuradan bakın kırmızı çizgi 200 günlük hareketli ortalama geliyor geliyor. Üzerine atıyoruz. Üzerine atınca bocalıyor, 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 bocalıyor. Birden fırlıyor. Şimdi 200 günlük hareketli ortalamayı görüyorsunuz burada. Üzerindeyiz. Bocalıyor, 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 bocalıyor. Birden roket atmasını bekliyoruz. Altcoin'lerde de Bitcoin'de de teknik olarak görünümde bir problem tünne arkadaşlar. Bir problem yok. Tutmaya devam ediyorsunuz. Hocam ben Bitcoin'deyim, ne yapayım? Şu anki sinyalimiz Bitcoin'deki sinyalimiz tut. Hocam ben altcoin'lerdeyim. Ne diyorsunuz altcoin'lerde için? Görmüş olduğunuz gibi sinyalimiz altcoin'lerde tut arkadaşlar. Öyle büyük bir çöküş, büyük bir şey şu an için beklemiyoruz. Böyle bir beklentimiz yok. Büyük bir yükseliş, sert bir yükseliş gibi bir beklentimiz aksine var. Ama piyasa bu. Bir şey olur arkadaşlar. Yani herhangi bir şey olur. Trump var başımızda. Bir deli var yani baktığımızda. Trump kendini Bitcoin'in sahibi gibi görüyor. Her tarafta böyle bangır bangır bağırıyor arkadaşlar. Tuhaf tuhaf açıklamaları var. Şimdi bu Trump'a pek güven olmaz. Ne yapıyoruz? Onun için de stoplu ilerliyoruz. Beklentimiz yönün yukarı olması yönünde. Ama Trump bu birazcık aşağılara stop loss koymamız gerekiyor. Çünkü beklemiyoruz ama olur da bir sert düşüş olursa içeride kalmayalım. Trump'a güvenmiyoruz. Piyasaya güveniyoruz. Piyasada bir sorun yok. Nereden anlıyoruz? Piyasadaki haberlere bakıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir bakalım.
Twitter'daki hala takip etmediyseniz takibe alın arkadaşlar. Ekokripto Twitter adresimi. İki tane Twitter adresim var. İkisinin de linkleri aşağıda var zaten. Bir tanesi yerli ve milli Türkçe, bir tanesi de İngilizce. Yerli ve milli de daha çok haber, muhabbet. İngilizce'de olanda da daha çok coin paylaşıyorum, altcoin paylaşıyorum. Neden böyle bir şey yapıyorum? Çünkü altcoin paylaştım. Burada Türkiye'de hani her ne kadar yatırım tavsiyesi değildir, şöyledir, böyledir desek de sevgili dostlar başımız ağrıyabilir. Ben başımın ağrımasını istemiyorum. Çünkü Twitter'ım ücretsiz. YouTube izlenmelerim zaten ücretsiz. Telegram'ım ücretsiz. Ücretsiz olarak yaptığım bir işten dolayı, tamamen hayır için yaptığım işten dolayı başım belaya girmesini istemiyorum arkadaşlar. Niye benim başım belaya girsin? Niye uğraşayım? İngilizce yaptığımız zaman bize de böyle söyledi borsalarla konuştuğumuzda, avukatlarla konuştuğumuzda dediler ki İngilizce yaptığın zaman hani Türk insanına değil de globale yapıyormuşsun gibi oluyor. İstediğin gibi yap, istediğin gibi paylaş, bir şey olmaz dediler diye biz de böyle yapıyoruz. Yapacak bir şey yok. İşin hani kitabına uyduruyoruz. Yoksa ben ne işim var iki tane Twitter kanalıyla uğraşayım? İngilizceyle kendimi doğru dürüst ifade edemiyorum bile yani İngilizce. Duygu ve düşüncelerimi tam manasıyla ifade edemiyorum. Niye uğraşayım ki? Ama coin olduğu için hani grafik koyuyorum. Destek burası, direnç burası. Çok da fazla İngilizce bilmeye gerek kalmıyor İngilizce kanalda. Zaten sizler de çeviri tuşuna bastığınızda görebiliyorsunuz. Ama Türkçe kanalda lay lay lom haberleri yorumluyorum. Başımıza gelenleri yorumluyorum. Şimdi mesela 21 saat önce bu az önceki grafiği yorumladık. Az önce anlattık. Bitcoin dönmesi gereken yer, düşmesi gereken yeri anlattık. Sonra bugün saat 21'de dün için Federal Açık Piyasa Komitesi FOMC tutanakları açıklanacak denildi arkadaşlar. Bu tutanaklarda Fed politikalarının ne yapacağı, yönümüzün ne olacağını anlayacağız. Yılbaşında bu yıl faiz için arkadaşlar 4 defa indirim öngörülüyordu. Şu anki son gelen verilere baktığımızda 2'ye kadar düşmüştü. Sabırla belirsizliğin kalkmasını bekliyoruz. Saat 21'i bekliyoruz. Saat 21 oldu. FOMC tutanakları açıklandı ve FOMC tutanakları ne yazık ki istediğimiz gibi gelmedi arkadaşlar. Olumsuz geldi ve FOMC tutanaklarının sonucuna baktığımızda 18 Haziran'da bildiğiniz üzere yeni bir toplantı yapılacak. FED toplantısı var 18 Haziran'da. Faiz indirelim mi, buy mı bırakalım, yükseltelim mi toplantısı bu. 18 Haziran'da bu gelen FOMC tutanaklarına baktığımızda %97.7 oranında faiz indirimi yapılmayacak arkadaşlar.
Tek tek raporları okudum. Uzun uzun canınızı sıkmak istemiyorum. Ama genel itibariyle olumsuz. İyi bir FED tutanakları, iyi bir FED konuşmaları olmamış kendi aralarında. %2.3 belki faiz indirimi gelir. Neredeyse %100 gelmeyecek. Temmuz ayına baktığımızda Temmuz ayında da beklemiyoruz arkadaşlar faiz indirimi. Faiz indirimi gelmeyecekse rally nasıl gelecek? Birazdan değiniriz o konuya. Ama faiz indirimi yok. 17 Eylül'e baktığımızda sevgili dostlarım şimdi 43'e 46. Eylül'de belki gelebilir. Kesin değil. Belki gelebilir. 29 Ekim'de kesin bekleniyor. 10 Aralık'ta kesin bekleniyor. Eylül'de gelir ise sevgili dostlar şu %48 ve artı 9 var burada. %57. Küsuratlarla %58. %58 oranında faiz indirimi eğer gelirse Ekim'de ya da Aralık'ta gelmez. Sadece iki tane faiz indirimi bekliyoruz. Sadece iki tane faiz indirimiyle rally nasıl gelir? Şüpheli arkadaşlar. Artık diğer şeylere bakacağız. Diğer gelirlere, diğer kaynaklara bakacağız. Fed'den bize ne yazık ki ekmek çıkmayacak gibi görülüyor. Powell böyle konuşmaya devam ederse, Fed böyle konuşmaya devam ederse. Şimdi diğer haberlere bakalım. Diğer verilere bakalım. Evet, Bitcoin 2025 Las Vegas'ta devam ediyor. Bir konferans var. Dünyanın en büyük ağ babaları, patronlar, bizzat Donald Trump'ın Başkan Donald Trump'ın yardımcısı. İlk defa bu kadar hükümet nezdinde bu toplantıya katılım oldu. Başkan yardımcısı katıldı. Trump'ın iki oğlu da, Trump kardeşler de katıldı. Senatörler katıldı. New York Belediye Başkanı gibi diğer belediye başkanları katıldı. Ve işte Arthur Hayes, Michael Saylor, yani önde gelen herkes orada. Sektörün ağ babaları herkes orada. Bu birincisi Dubai'deki benim de katılmış olduğum ikinciydi sevgili dostlar. Dünya ikincisi, bu birincisi. En büyüğü bu. Ve izliyorum ben daha izliyorum. Yani şey gibi, olimpiyatları izler gibi izliyorum arkadaşlar. Sporcuları izler gibi. Çıkan hazır mıyız? Yeah! 1 milyon dolar olacak. Yeah! Are you ready? Yeah! Hepsi böyle falan böyle bir gazla ilerliyor. Öyle bir vaatler var ki yani 1 milyon herkesin dilinde takılmış 1 milyon dolar olacak Bitcoin. 999 bin diyeni dövüyorlar yani. O kadar böyle büyük vaatler var. Acayip vaatler var ama görülen o ki bunu bir tek ben izliyorum herhalde.
Las Vegas'taki bu olimpiyatları, Bitcoin olimpiyatlarını kimse izlemiyor gibi görünüyor. Çünkü piyasa hiç tepki vermiyor. Piyasanın ağzı burnu kulağı Fed'de, Powell'da. Powell ne diyecek, ne olacak, ne bitecek? Bunları ölçüyor arkadaşlar piyasa ve Powell ne yazık ki olumsuz konuşmaya devam ediyor. Fed tutanaklarına piyasa kilitlenmiş ve Nvidia'dan gelecek bilançoya odaklanmış durumda. Ve bu arada sevgili dostlar, şurada dediğimiz gibi piyasa düşmeye devam ediyor bunlar olurken. Herkes benden bir haber bekliyor diyorum. Çünkü burada çok fazla soru gelmiş. Acayip derecede soru gelmiş. Hocam piyasa çakılıyor, nereden döneriz diye. Halbuki burada söylemiştik piyasanın çakılacağını ve nereden dönebileceğinden bahsetmiştik arkadaşlar. Yorumları, tweetleri biraz daha dikkatli takip etmemiz gerekiyor. 106 bölgesinin ilk destek olduğunu, FOMC'nin olumsuz geldiğini grafiğde öğlen söyledik. 106'lardan destek olduğundan belirttik ve Nvidia bilançosu geldi arkadaşlar. O kadar düşüşten sonra Bitcoin şu aşağılara 106.800'lere değdikten sonra Nvidia bilançosu sonunda geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Bunlar niye silinmiyor? Silinmezse silinmesin, yapacak bir şey yok. Ne gelmiş Nvidia bilançosunda? Yıllık bazda Nvidia %69 kar elde etmiş arkadaşlar. Çeyrek bazda bakarsak da %12 kar etmiş. Yıllıkta da çeyrekte de son işte 3 aylıkta da karlı. Ve bu karlara baktığımız zaman 44.1 milyar dolarlık bir rekor bir gelir. Daha önce Nvidia böyle bir para kazanamamış idi arkadaşlar. Hisse senedi vadeli piyasasında şimdi Nvidia bilanço borsalar kapalıyken geliyor arkadaşlar. Borsayı etkilememek için kapanıyor. Ama ve lakin borsa kapandıktan sonra vadeli işlemler açılıyor. Yani kaldıraçlı işlemler falan açık. O esnada birdenbire Nvidia bilançosunu piyasa çok olumlu karşılıyor ve %5 piyasa artıya dönüyor arkadaşlar. Nvidia hisseleri. Ve Nvidia vadeli işlemler tarafında artıya geçince vadeli işlemler tarafında diğer endeks kağıtları da diğer endeks de yeşile dönmeye başlıyor. Nvidia tek başına Nasdaq'ı ayakta tutuyor arkadaşlar. Dün gelen bilançoyla. Ve Bitcoin geliyorduk, geldik, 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 geldik. Şu kanalın altına kadar geldik arkadaşlar. 106 binlere geldik. Buradan bizi Nvidia yani yapmış olduğu, getirdiği bilançoyla bizi ayakta tutmayı başardı. Hem Nasdaq'ı kurtardı hem bizi kurtardı. Ve şu an baktığımızda Nasdaq vadeli işlemler pozitif. Bugün Amerikan piyasalarının pozitif açılmasını bekliyoruz. Nasdaq %1.51 şu an açalım. Pozitif durumda arkadaşlar.
Artıda Nasdaq. Nvidia sayesinde oldu. Ha, bu arada Nasdaq'la beraber bu bizim, bilmiyorum kullanıyor musunuz? HP bilgisayarlar var ya hani HP yazan. Oradan da çok kötü bir bilanço geldi HP'den. HP hisseleri %20'nin üzerinde en son çakılmış idi. Yani bu bilanço, Nasdaq bilançosu, Nvidia bilançosu HP'ye yaramadı, HP'ye yaramadı. Ne diyorsanız deyin. Nvidia bizi ipten aldı. Nvidia çok şey arkadaşlar. Çok büyük. En büyük mü bilmem ama çok büyükler diyoruz ya. Nvidia gerçekten çok büyük arkadaşlar. Tek başına piyasayı resmen şahlandırdı diyebilirim. Ancak Nvidia yetkililerinden bir açıklama geldi. Neydi o açıklama? Çin'e çip ihracatını durduruyoruz diyor ya arkadaşlar. Çin'e çip ihtiyacını durdurun diyor ya Trump. Bu bize başlangıçta 5,5 milyar dolara mal olacak diyor. Diğer malları ihraç etmeye devam edecek. Eyvallah, onda bir sorun yok. Ama 5,5 milyar dolarlık kayıp bekliyoruz. Yani bir sonraki çeyrek bilançosunda da böyle yüklü, böyle karlı, böyle iyi bir bilanço gelmez ha, haberiniz olsunu da söylüyor. Bizzat Nvidia'nın CEO'su arkadaşlar açıklama yapıyor. Bu şeyler kanun tabii ki de diyor devletimizin yanındayız. Tabii ki de milletimizin, başkanımızın yanındayız. İşte vergi diyorsa vergi, satma diyorsa satma, alma diyorsa alma. Hükümetimizle ters düşecek halimiz yok. Ama bu yüzden zarar edeceğiz diyor. Onun da şimdiden söylüyor arkadaşlar. Görmedim duymadım olmasın. Bakalım 3 ay sonra başımıza ne gelecek. Burada Santiment'ten yine bir şey arakladık. Sağ olsun Emmioğlu gönderdi oradan bize. Burada diyor ki balinalar tam gaz alım yapmaya devam ediyor arkadaşlar. Eski cüzdanlara bakıyoruz. Sağlam cüzdanlara bakıyoruz. İçerisinde çok fazla coin, çok fazla Bitcoin olan büyük balinalara bakıyoruz. HODL'a devam ediyor ve ellerine para geçtikçe alıyorlar arkadaşlar. Para geçtikçe alıyorlar, para geçtikçe alıyorlar, para geçtikçe alıyorlar. Peki kimden alıyorlar bunu? Küçük yatırımcılardan. Ben de diyorum ki küçükler işte o yüzden küçük. Küçüklerin küçük olmasının sebebi ellerindeki mala sahip çıkamamaları. Ellerindeki mala küçükler sahip çıkamıyor. Büyükler ham yapıyor, onları yiyor ve yollarına devam ediyorlar. Küçük olmayın, malınıza sahip çıkın. Burada Ekokripto Official, işte benim İngilizce kanalı arkadaşlar. Bu sayfayı takip alın. Beğendiğim coinleri vereceğim orada demişim. Şöyle baktığımda neler paylaşmışız. Diyorsunuz ya hocam ayı ne zaman bitecek, boğa ne zaman başlayacak? Kafadan yazmışız. Bak 11 Şubat'ta Bu ayının ne zaman bitip bu an ne zaman başlayacağını söylemişiz. Beğendiğimiz coinleri grafikleriyle, hedefleriyle, destekleriyle, dirençleriyle bu Twitter kanalında Ekokripto Official'da paylaşıyoruz arkadaşlar. Sayfayı takibe alalım dedik ve müjde. Müjde geldi arkadaşlar. Şimdi Nvidia bilançosu bizi böyle dipten hafif bir yukarıya doğru attı. Eyvallah. Yani Nvidia bilançosu şuralarda geldi. Bizi biraz kurtardı arkadaşlar. Neden böyle hızlandık şak diye yukarı? Çünkü Amerika Birleşik Devletleri New York Federal Mahkemesi, Amerika Birleşik Devletleri Federal Mahkemesi'nin New York şubesi, Başkan Trump'ın Kurtuluş Günü tarifelerinin yürürlüğe girmesini engelledi. Neydi o tarifeler? İşte Çin'e şu kadar, Avrupa'ya şu kadar, Vietnam'a, Tayvan'a, Hindistan'a. Bu çok böyle ikonik bir fotoğraf. Sosyal medyada herkes paylaşmıştı o dönem bu fotoğrafı. Tekrar ortaya çıkardık. Arşivlerimizden aldık. Malezya'ya, Endonezya'ya, her yere vergi koydu. Kurtuluş Günü tarifelerini, ki bu tarifeler yüzünden neredeyse 3. Dünya Savaşı çıkacaktı. Ortalık karışmıştı. İptal etti. Mahkeme dedi ki Trump'a, ey Trump sen kimsin? Senin böyle bir yetkin yok. Sen Amerika'nın başkanısın. Eyvallah. Ama bu işler ülkelere ekstra vergi, hadi bir ülke iki ülke de değil, tüm dünya ülkelerine ek vergi senatonun işidir. Sen bu işi yapamazsın dediler. Senin böyle bir şeye yetkin yok dediler Trump'a ve biz burada o yüzden yukarıya doğru hareketi başlattık ve bir anda Bitcoin sevgili dostlar şak diye yukarılara 108 binlere ulaştı. Sonra ne oldu? Şak diye niye aşağıya düştük? Çünkü burada herkes long açtı arkadaşlar. Herkes buradan long açıp daha da 100x, 200x açınca bunları birlik etmek lazım. Şak diye aşağıya doğru düştük. Aşağıya doğru düşmemizin sebebi de Trump'ın bu karara itiraz etmesi olarak algılandı. Trump tabii ki de itiraz edecek. Yani Trump lehine, aleyhine bir karar varsa o da itiraz etme hakkını tabii ki de kullanacak. Beklenen bir şey bu. İşte Trump yapıyor, itirazını yapacağını açıklayınca bahane lazım milleti lik etmeye. Şurada millet 100x'ler açılan 100x'ler şak diye likidite ediliyor ve sonra tekrar Bitcoin yoluna devam ediyor. Dediğim gibi şuraları kırmamız zor. 109 bini kırmamız zor ama imkansız değil. Vuracak, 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 vuracak. Düşerken nasıl vurup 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 düştüyse çıkarken de vurup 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 çıkacağını düşünüyorum ben Geçmiş tecrübelerim, göstergelerim, indikatörlerim aklınıza ne gelirse böyle olması gerektiğini söylüyor. Böyle olur olmaz bilemem. Belki de beni kandırıyorlar. Ben de onların yalancısıyım. Şimdi ne bekliyoruz bugün? Ekonomik takvime baktığımızda gayri safi yurt içi hasıla verileri gelecekmiş. Amerika'dan işsizlik haklarından yararlanma başvuruları gelecek. Enerji Bilgisi İdaresi ham petrol stokları gibi önemli veriler gelecek. Bu veriler geldiğinde ben size yorumlarıyla beraber ne demek? Yani şimdi gayri safi yurt içi hasıla 0,3 geldi. 0,3'e gelince ne olacak? 229 geldi. 229 bin gelince ne olacakları Twitter'dan elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Telegram'dan elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Bitcoin'de ve altcoin'lerde sevgili dostlar satış yerinde değil, aldığımızı tutuş, aldığımıza sıkı sıkı yapışma dönemindeyiz. Görmedim, duymadım, bilmiyorum olmasın. Maldayız. Piyasanın daha da yükselmesini bekliyoruz. Olur da piyasa sata dönerse de Allah izin verir, ölmezsek buradayız arkadaşlar. Duyururuz. Dün size tutun demiştim ya. Bugün göstergeler sata döndü, satıyoruz derim. Sonra demeyin daha dün böyle demiştin diye. Ne veri geliyorsa onu anlatıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.